Merhabalar. Doğru yer, doğru zaman, doğru fiyatla alınan her mülk yatırımlıktır. Sinem Hanım, bugün neredeyiz?
Bugün neredeyiz? Tabii ki bugün yine Zekeriyaköy'deyiz. Zekeriyaköy'de 530 metrekare arsa alanı üzerine 900 metre kapalı kullanım alanlı ticari bir villayı satışa sunduk. Evet, bugünlerde gayrimenkul yatırımı yapmak istiyorsanız sizi de doğru lokasyona, Zekeriyaköy'e ve doğru fiyata davet ediyoruz. Detaylı bilgi için bizi arayın.